Atatürk olmasaydı biz olmazdık, ülkeyi gavurlar ele geçirirdi.
Peki şu meşhur gavurlar ülkeyi ele geçirselerdi neler yaparlardı bir bakalım. Derhal Arap alfabesini kaldırır, yerine kendi kullandıkları Latin alfabesini koyarlardı. Kılık kıyafet devrimi yapıp İslam'a ait tüm kıyafetleri yok ederlerdi. Diyaneti kurup din işlerini ve camileri devlete bağlar ve yetiştirdikleri namaz kıldırma memurlarıyla halkı oyalarlardı. Hicri takvimi kaldırıp yerine kendi kullandıkları miladi takvimi koyarlardı. İslam şeriatına uygun ne varsa kaldırıp yerine yılbaşı kutlamak gibi Hristiyanlara özgü şeyleri empoze ederlerdi. Ülkenin her köşesine faiz kurumu olan bankaları kurup faizi serbest bırakırlardı. Fuhşu yaymak için genel evler açarlardı. İçkiyi serbest bırakıp halkı alkolik yaparlardı. Kumar oynanmasını serbest bırakırlardı. Müslümanların merkezi olan halifeliği kaldırıp İslam birliğini bozarlardı. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır diyerek laikliği getirip Kur'an kanunlarını kaldırırlardı.
Evet, işte gavurlar bütün bunları yaparlardı. Artık o olmasaydı şu olurdu, bu olurdu mantığını bırakıp gerçeği görün. Artık Atatürk olmasaydı biz olmazdık demek yerine Allah bizi yaratmasaydı olmazdık deyip Allah'a kulluk edin. Kullara kulluk hevesinde koşmayın ve laik rejimin masallarına kanmayın. Onun izinden gitmeyi bırakıp Allah'ın çağrısına kulak verin.